Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Ege'nin incisi İzmir'den sesleniyoruz. Tabii ki İzmir'in kalbinin attığı yerde Konak'tayız ve sizler için Devre Turizm firmasının konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Sayın Ahmet Sarp Özbilen var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ahmet Sarp Özbilen'i tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden öncelikle kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki e, Ankara'da e, başladım iş hayatına. E, turizmle geçişimle beraber Antalya, İzmir ve Çeşme bölgelerinde çeşi- çeşitli yatırımların içinde bulundum. Şu anda da İzmir'in e, Konak e, semtinde bir çağrı merkezi kurduk. Aynı zamanda Antalya'da bir otelimiz var. E, bunların satış, pazarlamasını ve işletmesini e, devam etmekteyiz.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Tabii ki.
Ve tabii ki e, Adalin Evleri adı altında bir devre mülk satışınız var.
Aynen.
Son projeniz. Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, Adalin Evleri e, Antalya'da Konyaaltı, meşhur Konyaaltı plajına e, sadece e, otuz saniyelik bir yürüme mesafesinde plajına. Butik bir e, projedir e, Adalin Evleri. Burada e, yirmi tane dairemiz var. Bunlar bir artı bir e, stüdyo tipi ve iki artı bir dubleks olmak üzere. Bu devremülk projesini yapmadan önce bu bölgede e, dünyanın merkezi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün tatilcilerin gelmek istediği bir yer Antalya. Biz burada e, bir ev alamayanlara, e, onun için yeteri kadar e, sermayesi olmayanlara ya da bunun için bu kadar para ayırmak istemeyenlere, yılda bir hafta tatil yapıyorum, iki hafta tatil yapıyorum diyenlere e, biz mülk sahibi yapmak istedik. O yüzden Adalin Evlerini devre mülk sistemine dahil ettik ve çok uygun koşullarla e, insanlarımıza burada tapu sahibi yapıyoruz.
Devre mülkün avantajları aynı zamanda da Antalya'da Konyaaltı'nda merkezde oluşu, ulaşımı kolay, öyle değil mi?
Aynen öyle. Bunun e, yani gerçekten hepsi, bütün odalarımız deniz manzaralı, merkeze çok yakın. Eğlencenin ve dinlencenin merkezi Antalya Konyaaltı.
Hı hı.
Yaz kış, bunun artık Antalya'nın e, hani yazı kışı kalmadı. Zaten biliyorsunuz Nisan'da insanlar denize girmeye başlıyorlar.
Evet.
E, evlerimizin içinde full eşyalı, yani hiçbir şey almanıza gerek yok. Sadece valizinizi alıp geliyorsunuz. Çay kaşığınızdan e, televizyonunuza, buzdolabınıza kadar, havlunuza kadar her şeyinizi karşılıyoruz. Evler sizin oluyor. E, miras bırakabiliyorsunuz, kiralayabiliyorsunuz, devredebiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. E, kendinize ait olan hisse tapularınızı.
Hı hı.
Aynı zamanda bunlardan bir kira getirisi de elde edebiliyorsunuz. Hem tatilinizi geçiriyorsunuz hem de e, bir gelir elde etmiş oluyorsunuz, bir yatırım yapmış oluyorsunuz.
Değil mi? Aynı zamanda hatta otel konforundan daha rahat edebiliyor insanlar. Ailesiyle, eşiyle, arkadaşlarıyla, dostlarıyla keyifli tatil
Zaten bizim de sloganımız, bizim de sloganımız e, otel konforunda, evinizin huzurunda Adalin Evleri diye çıktık.
geçirmek üzere.
E, Başlarken insanlar artık bir otel odasına tıkılıp kalmaktan çok sıkıldılar. E, Bunu istemiyorlar. Bir ev ortamı olsun, daha sıcak bir ortam olsun istiyorlar. Biz de e, bu istekleri, bu talepleri göz önünde bulundurduk. Hem eviniz olacak hem de tatil için muhteşem bir yer. Zaten Konyaaltı plajını anlatmaya gerek yok. Bütün dünya tarafından biliniyor. E, Bu şekilde bir yatırım gerçekleştirdik ve bundan faydalanmak isteyen herkese yardımcı oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün İzmir Konak'tan Devre Turizm firmasından seslendik. Ahmet Sarp Özbilen'den sektör adına sizler için, turizm adına bilgiler aldık. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.